Merhabalar, ben Doktor Seçil Günay Avcı. Hamilelikte bitki çayı içebilir miyiz? İçebilirsek hangi bitki çaylarını içebiliriz diye soru gelmiş. Hemen yanıt vereyim. Hamilelikte bazı bitki çayları içilebilir. Bazı ne? Bildiğimiz kara çay, yani Rize çayı. Rahatlıkla içebiliriz ama yeşil çay içmek doğru değildir. Başka ne içebiliriz? Rezene, midemizi rahatlatmak için nane limon içebiliriz. Ihlamur, kuşburnu, üst solunum yolu enfeksiyonlarında içebiliriz. Ama ada çayı gibi, yeşil çay gibi bir miktar daha östrojeni arttıran çaylar hamilelikte lekelenme tarzı kanamalara sebep olabilir. O yüzden içilebilir çayları sayarsak, kara çay, bildiğimiz normal çay. Anemi yapar kısmı ayrı bir videonun konusu. Kara çay içebiliriz, ıhlamur, kuşburnu içebiliriz, nane limon içebiliriz, rezene içebiliriz. Papatya bazı durumlarda gece uykusuzluğu çeken hamilelerdeki uykusuzluk normal bir durum değildir. Mutlaka araştırılması gerekir. Uykusuzluk çeken hamilelerde de gece yatarken bir bardak papatya çayı içebilir. Hiçbir çay bir fincandan daha fazla ve sürekli olmamalıdır. İyi, güzel, sağlıklı bir hamilelik dileğiyle.